Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle kart oynayacağız. Hadi geçelim. Burada elli iki tane olduğu için yirmi altı yirmi altı bölüşeceğiz. Bölüştük. Şimdi sayı söyleyeceğiz, atacağız. Ben niye söylüyorum?
Biliyorum.
Göreceğiz zaten.
Kız.
Papaz.
Altı.
Bacak.
Üç.
dokuz.
Dört.
yedi.
Beş.
iki.
Altı.
Bacak.
Dokuz.
yedi. Aha. Ya ben topladım gene. <laughs> dokuz.
Sekiz.
iki.
Altı.
Bacak. Bacak. <laughs>
Kız.
Bacak.
On.
iki.
Pop. Popaz.
dokuz.
Os.
Normal. yedi.
Altı.
beş.
Dört.
iki.
Az.
dokuz.
Kız.
yedi.
Bacak.
iki. Höst.
Altı.
beş.
Popaz.
üç.
Dört.
yedi.
Sekiz.
Kız.
Bacak.
Bacak.
İki.
dört.
Beş.
Papaz. Papaz. Yenildim. <laughs> Ya şu kızı al artık.
Bak kapat kapat.
Karıştırıyor.
Pezen Ali.
<laughs> Şimdi dağıtıyor. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Ay! <laughs> Bu oyun hala bitmedi. Yendim. Bitti, kaybettim. Bir tur daha oynayacağız. Yani siz öyle göreceksiniz. Videonun arkasında biz beş tur falan oynuyoruz. Ben kazandım. Görüşürüz. Bye.